Su ile dolu iken x kilogram, boş iken y kilogram ağırlığındadır. Bu kova dörtte biri su ile dolu iken kaç kilogram gelmektedir diyor. Arkadaşlar bir kova şekli çizelim şöyle kendimize. Dört parçaya da bölelim dörtte bir dediği için. Her parçaya da A kadar diyelim bakın. Ve bu kovanın darası yani boş ağırlığı y'ymiş. O halde tamamı suyla doluyken dört A artı y bize x'i verecek sevgili arkadaşlar. Buradan a'yı x eksi y bölü dört olarak bulursunuz. Bakın soruda zaten şunu istiyor bizden. Dörtte biri suyla doluyken yani a artı y ifadesini istiyor. Yani x eksi y bölü dördü y ile toplamamızı istiyor. Peki bir payda eşitleme işlemi x eksi y artı dört y bölü dört dedik. Buradan da x artı üç y bölü dört buluruz. Demek ki kabın bir bölü dördü suyla doluyken x artı üç y bölü dört gelmekteymiş. Doğru yanıt E seçeneği.